Dur! Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayrola bey, geçmiş olsun.
3 oldu, anlayamadım gitti şu işi.
Sen de az buz acemi yolcu değil misin bey? Motordan anlamadan yola çakılır mı hiç?
Kasabaya mı yolculuk?
Ne yapacaksın şimdi? Burada yatacak değilsin, ha?
Ne bileyim ben, yabancısıyım buraların.
Ramazan be, yolda bırakacak değiliz ya herifi. Bakalım bir çaresine.
Ya.
Sağ olun, sizi yolunuzdan alıkoymayayım.
Hiç olur mu bey? Kerim Ağa düşküne yardım etmeden gider mi hiç? Hele oğluna verdiği gün.
Sağ ol.
Senin oğlunsa bizim de kız kardeşimiz evleniyor.
Hem de biricik bacımız.
Onun için yapamayacağımız şey yoktur.
Gel lan traktör buraya! Ramazan, Hasan, Abbas, siz çekin tomofili tamirciye. El oğlunu garip bırakmayak ortalarda.
Sağ ol Kerim Ağa. Bu yardımını hiç unutmayacağım.
O ne biçim söz ki bey? Kerim Ağa'nın kapısı herkese açıktır. Ha bu akşam kasaba otelinde düğün yapıyorum, oraya da beklerim.
Sağ ol.
Hey ulan Sabo, kalk Sabo! Bu efendinin işini tez göresin ha! Hadi!
Hayrola, neyi var bu garibin bey?
Vallahi anlayamadım.
Bize müsaade bey.
Sağ olun. Bu iyiliğinizi unutmayacağım.
Düğünümüze de bekleriz ha!
İnşallah.
Bu gecenin neyin kasaba yerinden oynayacak.
Evelallah!
<laughs> Evelallah!
Eyvallah bey!
Güle güle, güle güle. Bak usta, hemen İstanbul'a hareket etmem lazım. Biter değil mi?
Dur hele bey, iş senin zannettiğin kadar kolay değil. Hele sen bu akşam bizim suyumuzu iç, yemeğimizi ye, gayrı sabah Allah kerim.
Ne yapalım, öyle olsun. Sen bana temiz bir otel göster bakalım.
Bu kasabada hemisi hemisi bir tek otel vardır. Ama şehirliler için de biçilmiş kaftandır ha. Hemen suyu filan içindedir.
Göster.
Bak hele, şu karşıdan doğru zap, tam 100 metre ileride karşında görürsün.
Peki, sağ ol.
Kusura kalma beyim, boş odamız yok.
Bir kişilik küçük bir odada yok mu?
Yok beyim. Düğün sebebiyle Kerim Ağa tüm oteli kapattı.
Oo, bizimki! Oo bey, pizza bo tamiri bitiremedi mi yoksa?
Bitiremedi, burada kalmaya mecburum ama otelde de boş oda yok.
Ulan Selim Bey'e bir oda veremiyor mu ki?
Odalar sizin ağam. Boş varsa siz verin de görelim.
Düdüklenme lan! İstanbul'dan gelen dansözün odası var. Ve de bu karıyı soyup giydiren hizmetçisinin de bir odası var. Yatırırsın ikisini bir yerde, al sana boş bir oda işte.
<laughs> Ola Abbas gene işlettin kelleyi ha!
Ha, kelle bu be!
Buyur bey, 307 numaralı oda.
Teşekkür ederim. Size rastlamasam halim Arap'tı doğrusu.
Gece düğünümüze bekleriz bey.
İnşallah. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Güle güle, güle güle.
Ula herif amma da kibar be!
Şekerim, şu fermuarımı açar mısın?
Aa, siz kimsiniz?
Yardımcınızın odasını bana verdiler hanımefendi. Bu gece onunla aynı odada kalacağınız için üzgünüm.
Ben de.
Başka odada yoktu da otelde.
Eliniz bu işlere yatkın maşallah. İsterseniz yardımcımın işine son verebilirim.
Hmm.